Biraz daha hızlı, biraz daha hızlı.
Hemen arkandan sıra gel. Sıra gel. Sıra kal burada, kal burada, sıra kal burada. Sırayı bozma.
Arkadaşlar, her sene yaptığımız deprem tatbikatını bu sene İçişleri Bakanlığımız da dahiliyle tüm Türkiye'de 81 ilimizde gerçekleştirdik. Hakkari il genelinde de 365 okulumuz, 70.500 öğrencimizle bugün bu tatbikatı gerçekleştirmiş olduk. Tabii tatbikatlar çok önemli. İnşallah Allah göstermesin bir deprem olduğunda bunlar hatırlanıp mana kazanmış olacak. Bu vesileyle bize yardımcı olan AFAD ekiplerimize, Milli Eğitim Müdürlüğümüze, İl Müdürlüğümüze, AFAD İl Müdürlüğümüze teşekkür ediyoruz. Öğrenci arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Allah göstermesin diyoruz inşallah. Hepinize de teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Bêje iki temiz yürek Hakkari için canla başla. <laughs> Yüreği
Tamam.